Sonra hemen gidelim ha. Buraya gelen çok olur.
Ben bir ekip görüyorum.
Kavurluk yerde tabii. Tamam.
Oğlum yanlış yere atladım lan. O yüzden geciktim. Tüh.
İnmesinler.
Oo indiler.
İndiler.
Yemin ederim indiler.
I need a weapon.
Ben birini aldım, biri de beni aldı. Adam burada
Mermim bitti.
Enemies ahead.
Abi silahı kim?
hangarın içinde.
Biri benim silahı çaldı ya.
Fatih beni bitiriyor Fatih. Adam burada.
Enemies ahead.
Tutuştur Fatih abi. Burada.
Fatih.
Fatih burada tutuştur yapıyor. Helal, bitti hepsi. Bitti. Araba geldi.
Aha sıçtık. Sedat abi koşuyorum.
İkili buggy.
Koşuyorum abi. Oho.
Fatih geldi, canlı yiyeyim. İki taraftan da sıkıyorlar. Adam burada.
Enemies ahead.
Fatih adam bana geldi.
Enemies ahead.
Helal. Helal.
Bitirme Fatih, öldürme.
Adam biri de burada.
Enemies ahead.
Burada bir yerde. Aha geldi.
Enemies ahead.
Ne oluyor oğlum orada ya?
Canım bitti.
Öldün kanka maalesef.
Neyse sağlık olsun. Öldüm öldüm. Helal olsun.
Aa, var var aynen şeydiler. Çadırda abi.
Çadır.
Sedat abi gördün de yapabileceğim her şeyi yaptım kral ya.
Evet adamı iyi aldınız. Neyse canım yerde kalmadı. Onları da bitirin de.
Abi çadırda lan. Gitme gitme.
Gitme geri zekalı. Bak.
Eşek de bu uşak.
Kim attı oraya bombayı?
Tamam tamam tamam.
Ben attım.
Bu salak karada. <laughs> Bak soldan seni kesiyor bence.
Abi benim canı var.
Fatih ne dedim?
Abi benim canı var. Bitirecek. Çok iyisin. Çok iyisin. Tamam kan karı sana verin.
Alan gel. Başak sen de o ilerideki arabaya.
Oğlum ödüm koptu lan. İki araba görünce.
Yelek ben onu ayarladım ha.
Görelim.
Malzemeler bende.
Görelim. M416 var kızlar. Maçın 162 numarayı var. Dürbün lazım. Dürbün.
Var ya.
Hadi Barış abi.
Adam öldü.
Abi FPS düştü şu an. Bence hiç kıpırdama. Ben de ona bakıyorum. Biri geliyor olabilir. Aynen araba geldi. Araba geldi.
Araba geldi. Araba geldi.
Ha bin arabaya bin. Barış abi arabaya bin. Atla başka.
Barış helal olsun.
Barış abi sen
Mermim bitti.
Bitirdi Barış onu bitirir.
Mermim bitti. Yok bitiremedim. Mermi bitti kanka, mermi bitti.
Tamam gel o zaman. Ulan senin Fatih senin.
Ya diğer bagiye git eşek. Diğer bagiye gitsene.
Bana 556 verecek var mı? Ya raşla raşla raşla.
Ha gel bırak.
5 556 yok.
Az bir şeyim ver, az bir şeyim. 30 tane ver yeter.
70 tane.
Fatih dikkatli raşla.
Muhtar tek gitme geri zekalı adamlar durmuş.
Abi adamını kaldırdı ya. Ama o kadar vurdum ki.
Aldım mı sen
Vur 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 vur, beni bekleme.
Aha.
Düşman görüldü.
Dürbün yok ki dürbün.
Vermedi. Oo AVM vurur. Ulan. Birini al helal olsun. Allah'ına kurban. Allah'ına kurban.
Raşla raşla raşla. Sağ, bir kişi değil.
Barış.
Bomba. Tamam. Bir bomba daha attım abi. Araba.
Tepede.
Araba.
Tepedeler.
Sıkma.
Görüldü. Gönder abi. Heh gör.
Tepede. Sıkma Fatih.
Sıkma la eşek.
Dur bakıyorum.
Benim alev gizleyenim var.
Onlar buradan gidecek zaten.
Kim tam son.
Bir tane vur. Eşeğoğlu eşek. Adam herkes vur. Bir tane vur.
Ha dur dur. Kımıldama.
Ya açıktan sıkma.
Ha, dur.
Açıktan sıkma. Açıktan sıkma. Gerizekalı. Dur. Geldi ateş ver.
Eşek düştü. Düştü.
Arka arka arka.
Ananı.
Arkadan gelmişler bir döne.
Barış abi bir bayık var zaten abi.
Abi arka sıkıyor ya.
Çok iyi.
Barış canın çok az.
Barış abi can basıyor.
Çok iyisin.
Adamsın adamsın. Beni kaldırabilir misin abi?
Hayır. Hele canıma bak.
Kişi nasıl kırar tanım abi?
Barış bırak onları al.
Abi iki bayık var ha. Birine ben baydım.
Al onu.
De valla rushladım o zaman.
Vallahi.
Sen neredesin geldi?
Arkadaki bayık.
Helal Barış.
Bittiler.
Barış yat yere.
Ben düşeceğim, beni bence kal. Aa o güzel karşıya mavi.
Ulan ya nasıl öldünüz tüh.
Dur bir dur. Dur vallahi gördüm.
Ne?
Ha, vallahi gördüm abi burada.
Enemies ahead!
Ağacın arkasında.
<laughs>
Vallahi gördüm. Vallahi billahi gördüm. Yemin ederim.
Tamam ulan.
Vallahi adam.
Öldü.
Helal Barış.
Bak şura. O nereden sıktı bu? Aa gördüm gördüm. Barış abi
Düşme düşme sakın düşme Fatih.
düşmem yok.
Headshot.
Barış çek. Helal.
Headshot yedi.
Adamsın ya.
O bir daha çıkmaz. Çıkmaz bir daha.
O çıkmaz, o can basıyor ben.
Şu an can basıyor evet.
Sıkalım. Gördüm vallahi gördüm de. Tamam. Alandayım.
Sanki biraz sağa mı geçmiş? Oha Barış.
Yakından bir yerden sık diyor.
Ayak sesi mi?
Yok Fatih'in. Galiba gördüm.
Barış abi yön söylese. Aa gördüm gördüm gördüm. Gördüm ben de gördüm.
Barış çek.
Bak vallahi ağacın dibinde. Aha şunun arkasına.
Fatih sen de sıkıştırdın. Barış çek.
Ben düşüyorum.
Sıktım Barış abi.
Barış yat.
Barış abi yedi.
Yok yok yok, ben bunu vuracağım.
Barış yat. Canın çok az yat.
Ya ben bunu vuracağım.
Barış abi Barış abi yedi şu an.
Fatih ben düşeceğim.
O cam basıyor şu an ona ben.
Abi sağdakini açıksın. Sağdakini açıksın öyle yapıyorsun da.
Ya bandaj açayım. Barış abi bandaj atayım sana. Nereye gidiyorsun?
Yok ya ne bandajı. Var can, basmıyorum. Ya adam
Ulan adam diyor ki kit atayım iti olur. Bandaj ne?
Yok da. Bir dur Fatih adam burada bir dur. Konuşturma. Aa vallahi orada cam basıyor.
Tamam kanka bak ben kapatırım mikrofonu.
kapatma.
Yok konuş kanka sıkıntı yok.
Kapat konuş.
Ulan eşeği neyle ya?
Çık hadi çık. Hadi çık çık çıkacak şu an onun arkasında.
<laughs>
Enemies ahead!
Çıkacak.
Hacı. Ayağını
Barış sırtı açık.
Ayağı açık. Ayağı açık.
Sağdan sırtı açık kanka.
Kanka oraya sıktım da vuramadım.
Ama şimdi aha bak. Aha.
Bak değmiyor, gitmiyor, gitmiyor.
Fatih bak. Kardeşim öyle. Fatih öyle durma.
Vay ya.
Sağa açık veriyorum kanka bak. Öyle durma, sağa açık veriyorum.
Gitmiyor ya, gitmiyor.
Al.
Fatih beni kaldırabilecek mi?
Sağdaki vurdu.
Açıkta adam, dikkat et. Rushlıyorlar. Bırak rushlasınlar. İkisi de şu an cesur oynayacak. Düşürdüler ya.
Gelecekler.
Hiç gösterme, bırak.
İkisi de karşıda. Tam kayanın Tam kayanın orada ikisi.
Hiç gösterme, bırak.
Onlar gelemiyor. Vallahi oradalar. Onlar gelemez. Gözleyemez.
Abi
Ya ele durma. Fatih ele durma.
Sola geçti biri.
gördüm, o açığa gelirse ben onu spreyle alırım.
Bak Fatih düşecek başka.
Alan sizde Barış.
İzle. İzle düşecek bak Fatih.
Sana Fatih. Bir daha şuna ya.
<laughs>
Allah Allah. Ben sana oyun işte Barış.
Ya bu eşek açar açtım pencerenin oradan sıkır.
Bak şimdi bak.
Barış abi biliyorsun şimdi ben Barış abi oynar mı?
Hadi Karadağ. Aha.
Ya düşeceksin, can bas. Can bas.
Ay dur gelmez.
<laughs> Neyse.
Abi o da yedi ya. Abi yelek yok, yelekten dolayı.
Fatih Barış'ı kaldır.
Abi adam açıkta, tüh.
Fatih acil Barış'ı kaldır.
Adam rushladı ya, tüh. Yeleğim yok, yelekten vurdu piç kurusu.
Gelemez gelemez.
Abi nasıl sadece kafam gözükürken yelekten vurabiliyorsun ya?
Barış can bas. Acil can bas.
Az kenara kay Fatih'cim, az bir şeyim.
Sola baksana biraz.
Yok, solda yok kimse.
Biri önden koşuyor da.
Gördüm.
Yok.
Ağaca geçti. Bak şu soldaki sisin olduğu yerde.
Aha sis attı bak soldan geliyor. Evet gördüm. Dur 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 az bir dur.
Karadağ düşme.
Karşımda. Yemin ederim karşımda.
Helal. Bak ben vurdum, sen vurdun.
Bitir. Bitir onu bitir.
Helal.
Bitir onu.
Dur dur dur. Uzanıyor zaten. Mermi de olsun.
Hadi Fatih bitir.
Ya sprey vursana o şeye.
Helal.
Hah.
Adamsın. Adamsın.
Helal.
Budur oğlum, budur.
Helal Adanalı Celal kardeş.
<laughs> Ulan Karadağ helal olsun Allah'ın adı.
Adam. Baba adamın ikili şey var, ikisi de AVM'de.
Bundan sonra AVM'leri veriyoruz. AVM'leri veriyoruz hadi.